Eskişehir'de boşanma aşamasındaki eşi Öznur Gülbaş'ı 16 yerinden bıçaklayarak ağır yaralayan kocaya eşini kasten öldürme suçundan 17 yıl hapis cezası verilmişti ancak İstinaf Mahkemesi bu kararı bozdu, sanığın tahliyesine karar verdi. Mahkeme çıkışı verilen tahliye kararı nedeniyle Öznur Gülbaş fenalık geçirirken Eskişehir Kadın Meclisi üyeleri de verilen bu kararı protesto etti.
Eskişehir'de boşanma aşamasındaki eşi Öznur Gülbaş'ı 16 yerinden bıçaklayarak ağır yaralayan Harun S., Eskişehir 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada eşi kasten öldürme suçundan 16 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Ayrıca sanık S, tehdit suçundan da 7 ay 15 gün hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme heyeti sanığa iyi hal ve haksız tahrik indirimi uygulamadı. Mahkemenin gerekçeli kararının ardından dava Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 2. Ceza Dairesi'ne gönderildi. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 2. Ceza Dairesi'nde görülen davada savcı, tutuklu sanık Harun S. hakkındaki mütalasını açıkladı. Savcı esas hakkındaki mütalasında sanığın eşi kasten öldürmeye teşebbüs suçundan aldığı cezanın kaldırılması ve eşi kasten ağır yaralama suçundan cezalandırılması talebinde bulundu. İstinaf Mahkemesi'nde görülen davanın karar duruşmasına müşteki Öznur Gülbaş Eskişehir'den ve sanık Harun S. de tutuklu bulunduğu cezaevinden sekviz yöntemiyle katıldı. Gerekçeli kararını açıklayan mahkeme heyeti, tutuklu sanık Harun S'ye eşi kasten öldürmeye teşebbüs suçundan verilen 17 yıl hapis cezasının kaldırılmasına hükmederek eşi kasten ağır yaralama suçundan sanığa 7 yıl 6 ay hapis cezası verdi. Sanık ayrıca tehdit suçundan da 7 ay 15 gün hapis cezasına çarptırıldı. İyi hal indirimi uygulayan mahkeme heyeti sanığın tahliyesine karar verdi. Karar duruşmasına Eskişehir Adliyesi'nden sekviz yöntemiyle katılan Öznur Gülbaş, gerekçeli kararın açıklanmasının ardından mahkeme çıkışında fenalık geçirdi.
Öznur çok acı çekti. Yani uzun süredir bu mahkemelerde, yani bence çok bile dayandı.
112 acil servis ekiplerinin müdahalesiyle kendine gelen Öznur Gülbaş'ın kararı temyize götüreceği öğrenildi. Eskişehir Kadın Meclisi üyeleri de mahkeme çıkışında adliye önünde toplandı.
İstinaf Mahkemesi'nce verilen kararda sanığın tahliyesine karar verildi. Bu tahliye kararını kabul etmiyor, sürecin takipçisi olmaya devam ediyoruz.
Verilen tahliye kararını protesto eden kadınlar yapılan basın açıklamasının ardından dağıldı.